Me- Merhaba arkadaşlar. Bugün Seyit Fethi Bey Parkı'na geldik. Şurada yazıyor. Ve şimdi ee, kaydıraktan kaykayla kayacağız. Acaba tepkim nasıl olacak? Merhaba arkadaşlar. Ben patenle kaydıraktan kayacaktım, su kaydıraktan. Ama izin vermiyorlar. Bu sefer engellerden gideceğim. Arkadaşlar şimdi buradan engellerden yapacağım, kayacağım. Sonra tekrar bu sefer onlardan çıkacağım. Oradan geçeceğim ve başlayacağız. Hadi başlayalım.